Merhaba. Bugünkü programımızın konuğu Gülsade Soykök. Kendisi emekli bir hemşire, eski bir arkadaşım aslında. Ses kısıklığı olmuş ve ses kısıklığını uzun bir süre ihmal etmiş. Kendi de bunu itiraf ediyor zaten. Ve bu ihmalinin sonrasında yapılan biyopsi ve patolojik tekniklerle in situ kanser dediğimiz gırtlak kanserinin başlangıç noktasında yakalanmış ama çok şükür. Ondan sonra neler olmuş, kendi neler hissetmiş, neler yapmayı planlıyor, kendi ağzından dinliyoruz.
Ben Gülsade Soykök. otuz beş yıllık hemşirelik yaptım. Şimdi emekliyim. üç yıldır. Ee, meslek, meslek yaşamımdan dolayı bazı sağlık sorunlarını hem çalışırken hem emekli olduktan sonra da yaşamaya başladım. En büyük sorunlarımdan bir tanesi ses kısıklığı oldu. Yaklaşık bir buçuk yıldır ses kısıklığıyla idare etmeye çalışıyorum fakat artık yumurta kapıya dayandı. Tamamen sesimi kaybetme korkusuyla e, Doktor Raif Bey'e muayene olmaya gittim. Fakat onun öncesinde endokrin doktorumda her yıl kontrolümüz var, kızımla birlikte gidiyoruz. O dedi ki bu ses kısıklığı, zaten nodülüm var, tiroidlerin şeylerim var, tedavi ilaç almıyorsun ama bu ses kısıklığını önce halledelim. Kendi seçtiğin bir bakındığın, ettiğin e, doktorun varsa git. Neler söyleyecek, önerileri nedir ona göre yine görüşelim dedi. Ben de Doktor Raif Bey'le bağlantı kurdum. E, randevuları full dolu, çok yoğun bir doktor. Beni iki üç gün içinde aldı, gittik, görüştük. Tam beş ay süreyle ona muayeneye gittim. En sonunda dedim ki bir şey yok, bir şey görülmüyor. Bana sadece söylediği ses telleriniz bayağı sosis gibi şişmiş, birbirinin üstüne neredeyse temas ediyor. O yüzden sizin sesiniz böyle kısık ve çatallı oluyor ama yine kontrole gelin. Beşinci defa kontrole gittiğimde nodül oluştuğunu gördü. E, nodül oluştuğunu görünce dedi ki devlet hastanesinde Doktor Ergün Bey ile bir görüşeyim. Artık sizi o takip etsin, kabul edersiniz. Tabii dedim, kabul ederim. Devleti ben tercih ederim. Bir şey olursa ederse devletten daha garanti ne olabilir ki?
Ergün Bey'le hemen yanımda telefoniyen görüştüm. E, gerekli kağıda bir şeylerini yazdı, düşüncelerini. Ergün Bey'le de iki gün içinde gittik, görüştük. Pazartesi galiba cuma günüydü. O gün perşembe, cuma tam hatırlamıyorum. Pazartesi şu saatte gelin dedi. Ben serviste görüştüm. E, tetkikler istedi. E, bazı bazı şeyler yapılması gerekir dedi. E, bu nodülü almamız ve biyopsiye göndermemiz gerekir dedi. Ne kadar süre bu ses kısıklığıyla e, idare ettiniz dedi. Dedim ben geciktim. Üstelik de dedim e, babam gırtlak kanseri ve akciğer kanserinden elli altı yaşında vefat ettiği için onun neler yaşadığını biliyorum. Hemşire olmama rağmen dedim. Korktum, çekindim bir şekilde ki kolayına her şeyden korkmam. Yani kabahat bende dedim. Neyse dedi. Zaman var yine. Çok da gecikmiş sayılmazsınız. Hemen bir ameliyat planlaması yapıldı. Fakat öyle bir şey ki benim başka kronik rahatsızlıklarım da olduğu için o doktora gideceksin, nöroloji doktoruna gideceksin, dahiliyeye gideceksin, e, gastrointestinal şeylerine gideceksin. Bunları toparlamam benim bir, bir buçuk ayımı falan aldı. Kızım artık isyan ediyordu. Anne yani cinsiyet değiştirme ameliyatı mı olacaksın sen? Yoksa bir nodül ameliyatı mı olacaksın? Dedim bırak, bu işler böyledir. Hastaneler çok yoğun. Doktorlarımız çok yoğun. Bazı tahlillerin kitleri bile yok. Bazılarını dışarıda yaptırıyoruz. Bu arada görmezden geldiğimiz sağlık sisteminin aksaklıklarını da tekrar tazelemiş olduk. En nihayet ameliyat günü geldi çattı. beş Haziran'da ameliyat oldum. Bir gün falan tuttular serviste, kulak burun boğaz servisinde. Sağ olsun Doktor Ergün Bey. Dedi ki on beş yirmi gün sonra falan biyopsi sonucu çıkar. Bekleyeceğiz. Biyopsi sonucu geldi. Şimdilik fena bir şey yok dedi. Tekrar her ay kontrole geleceksiniz dedi. Yine ben her ay kontrole gittim Doktor Ergün Bey'e. E, iki buçuk üç ay geçmeden tekrar dedi bir operasyon daha yapmamız lazım. Bu biyopsi sonucuna göre. Biyopside herhalde hoş olmayan şeyler gördüm. Tamam dedim, hiç itiraz etmiyorum ben. Çünkü doktoruma çok güveniyorum. Çok mütevazi, çok bilgili. Her ke-, kesinlikle kendisiyle ilgili kötü bir cümle, söz duymadım. Neredeyse hastalığıma sevineceğim ki böyle bir insanı tanımış oldum o vesileyle diye. Tamam dedim. Onam formlarını bir imzaladım. İkinci kere ameliyata girdim. Bu, bu kez dedi. Doktorumuz açıklamalarını da tabii detaylı olarak yapıyor. Bazen de bazı şeyler atlamış olabilir çünkü mesleğin içindesiniz. Normal sıradan halka anlatır gibi detaylı da anlatmasa da ben tabii bazı şeyleri bildiğim için kabul ediyor musunuz, etmiyor musunuz? Evet ediyoruz. Şu gün geliyorsunuz, şu gün ameliyat olacaksınız. Her şey hazır mı? Hazır. Tamam. Biz işi çabuklaştırdık. İkinci bir operasyona da okey verdim.
on bir Eylül'de ikinci operasyon oldu. Bu defa dedi kazıma yöntemi yapacağız ve daha detaylı bir biyopsi istiyoruz. Atlanan bir şey olmasın. Tamam dedim. on dört gün sonra falan yine biyopsi sonuçları geldi. Ee, bu kez dedi yine kontrollere geleceksiniz. Sevindirici bir şey. Ucunda yakaladık. Fakat ne kanser gibisiniz ne değilsiniz. Bu mağlakta bir bir şey. Şimdi yıllar önce bir hastamın şeyi geldi. Bir anekdot anlatayım size. Kadın doğuma bir hastamız müracaat etmişti. Demişti ki ben biraz e, galiba hamileyim. Şok oldum. Bir insan ya hamiledir ya değildir. Ya kanserdir ya değildir. Şimdi ilk anlayamadığım şey, şok geçirdiğim olay, kanser olsam ne olacak, olmasam ne olacak? Doktoruma da dedim ki bakın benim pasaportumun süresi doldu. beş yıllık mı on yıllık mı pasaportumu değiştireyim, T C pasaportumu uzatayım. Doktorum da bana dedi ki on yıllık. O bana çok motive oldu. Dedim ki ha, demek ki hala yiyeceğimiz ekmek var, gezeceğimiz yerler var, göreceğimiz şeyler var, yapacağımız ufak tefek gerçekleştireceğimiz hayaller var. Fakat olmasa da yani şimdiye kadar güzel bir hayat yaşamışız. Çetrefilli de olsa, savaşarak da olsa, didişerek de olsa. Ee, kalan zamanımızı öyle ya da böyle iyi bir şekilde geçirmenin yollarını aramaya başladım. Ve doktorum ne derse ona güveniyorum. Biraz endişelerim de olsa ne yapacağına inanıyorum, güzel şeyler yapacağına, gerçekleştireceğine. O ne derse onu uygulamaya hazırım. Bu arada doktorum dedi ki bakın ne kadar meraklı bir insan. Sadece kendisiyle yetinmedi. Servisteki başka iki beyefendi doktorla da görüşmüşler benim durumumu. Biyopsi sonuçlarını tartışmışlar. Böyle böyle bir hemşire hanım var. Bu bu şekilde gidiyor. Çünkü her hasta ondan sonraki insanlara bir örnek teşkil eder. Her bilgi paylaşılırsa değer kazanır. Yani hiç aklıma gelmemişti şimdiye kadar e, sizin bir rahatsızlığınızın da başka birisine bir bir şey olabileceği, bir noktacık kadar da olsa belki değer kazanabileceği. Ona o noktada sevindim. Şimdi e, kontrollerime gittiğimde artık Ergün Bey'in yanı sıra iki tane doktor daha var. Onlar da asistan da dahil üç tane beni bekliyor olacaklar. E, babam çok sigara içiyordu ve sigara içtiği sigara da çok kaliteli sigara değil. Çok stresli, asker emeklisi, çok dominant, e, bütün emirlerinin her saniye saniye yerine getirilmesini bekliyor. Bizi askeri gibi görüyor. Asla tezkeremizi hala öldü gitti aldığımızı sanmıyorum yani o kadar bir şey. Annem de onun e, yaveri gibi şey yapıyor, sözünden çıkmıyor. E, idare etmeye çalışıyor fakat her idare etmeye çalıştıkça daha da öfkelendiğini, daha da böyle mutsuzlaştığını fark ettik. İçki de içiyor.
E, tıpta okuyan kardeşim bir gün Kayseri'den izne geldiğinde dedi ki baba çok sigara içiyorsun, içki de var, e, hovardalık da var. Bunların birinden birini değil, sigarayı bari bırak dedi. Sen kim oluyorsun da daha tıpta okuyorsun, doktor da olmadın, bana nasıl böyle söylersin? Sen dedi benim paramla okuyorsun, bana nasıl bu şekilde babana e, e, yaptırımda bulunmaya kalkarsın? Hayır baba dedi, e, beni sen okutmuyorsun. Ben de burslu okuyorum. Okutsam bile dedi ben bunu bir insan olarak sana söylemek zorundayım. Sigara seni kansere doğru hızla götürecek dedi. Bunu bil. E zaten dedi ben yaşadım yaşayacağım kadar, yaşamak da istemiyorum, bütün arkadaşlarım öldü, şöyle böyle. Anladık ki kesinlikle hiçbir telkine olumlu yanıt vermiyor. Kendi bildiğinden şaşmıyor. Ve daha da artırdı sigaralar. Sigara kaliteli değil, ucuz sigara, harman sigarası içiyor. O zamanlar çok bu kırk sene öncesinden bahsediyorum. E, içkiler de çok kaliteli değil. Burada üretilen içkiler öyle bir İskoç viskisi değil, şey değil. Ucuz Tekirdağ rakılarını içiyor, götürüyor, şey yapıyor ve herkesi ısmarlıyor. Para pul hiç önemli değil. Yarın ölecekmiş gibi davranıyor. Ve e, kanser teşhisi konulduğunda dedi ki vallahi bizim oğlana bravo. Çok iyi bir doktor olacak. Daha tahlil yapmadan, bir şey etmeden bir ses kısıklığından benim kanser olabileceğimi dedi, öngördüm. Çok geldi gitti Nalbantoğlu Hastanesi'nde. Ahmet, Doktor Ahmet Elgin'in hastasıydı. E, kemoterapi aldı. Sonra sesini tamamen kaybetti. Hiç konuşamayacak hale geldi. Almanya'da yaşayan halam var. Dedi ki kardeşim gel seni Almanya'ya götürelim. Orada dedi bir bazı şeyler, e, aletler yardımıyla konuşabilirsin. Oranın teknolojisi daha ileri ya bize göre. Yok dedi, konuşmak istemiyorum. Fakat öyle bir şey ki e, ameliyat olduğu o ameliyat yerini halka ve gelen gidene göstermekten utandığı için şöyle siyah bir fular takıyordu. Konuşamıyor. Konuşmayı çok seven bir insan. Konuşamıyor. El hareketleriyle anlatmaya çalışıyor. Anlatamayınca da sinirleniyor tabii. Şimdi ben onları görünce dedim ki ya aynı şekilde babam gibi olacağım galiba. Tabii kötü bir örnek olarak yakınınızı görünce bir de çevremdeki insanlarda da bu tür rahatsızlıklar gördüm, ettim. Hatta bir tanıdığımın sadece ses kısıklığı yüzünden dedim ki tiroidlerin yok, nodülün yok, bir şeyin yok. Hiç beklemeden direkt dedim ister Nalbantoğlu'na ister Yakın Doğu vardı o zaman orada çalıştığım dönemde. Hemen dedim hocalara gidiyorsunuz ve çok yakın tanıdığımı erken teşhisle gırtlak kanseri olayından kurtardık. Yani başkasına Ee, nasıl diyeyim? Gazel okumak kolay fakat iş kendinize geldiğinde, şey yaptığınızda biraz daha mı bencil düşünüyorsunuz, biraz daha mı böyle erteliyorsunuz? Hiç ciddiye almama durumu yok ama durum ciddi. Yani bu, bu kadarla kalmaz çünkü yaş, ne çok yaşlıyım ne çok gencim. Hücreler yeni ve her an her yere bir şey gelişmesi anında ucunu yakalayamadan metastaz yapabilir. Ve artık çok geç olabilir. Hiçbir şekilde e, ne yaparsanız yapın müthiş hasar kalır. Ve en kötüsü de e, yaşama dair ümidinizi kaybetmek. Yaşamdan tat alamamak. Mesela ben e, uykularım bölündü. Bu olaylardan sonra çok kaliteli uyku uyumamaya başladım. Ondan sonra çok her şeyi didiklememeye başladım. Aman dedim olsa da olur, olmasa da olur. E, verdiğim kavgaların ne kadar anlamsız olduğunu fark ettim. Yani artıları da var bu tür şeylerin. Çünkü bugün varsınız, yarın yoksunuz. Bir de çok genç insanlar var. Çok genç insanlar. E, ülkenin e, denetimsiz gıda denetimi yok. Hala mayınlar var. Elimizden akıllı, bizden daha akıllı telefonlar düşmüyor. Televizyonların kölesiyiz. Hep bunlardan radyasyon alıyoruz. Stresli bir ülkede yaşıyoruz. Gelecek kaygımız var. Yani paranız olsa bile rahat bir gelecek şeyiniz yok, garantiniz yok. E nasıl kanser olmuyorsunuz? Nasıl bir, bir şey bekleyebilirsiniz? Ben Doktor Ergün Bey'in e, ve ekibinin e, yaklaşımlarına, e, önerilerine gözü kapalı olarak fazla didiklemeden e, uymayı düşünüyorum. Çünkü bundan bir kaçış yok. E, yoksa işi zora sokarım. Olanlar kimse olmaz, kendim olur. Çünkü daha gerçekleştireceğim bazı şeyler var. Ee, bir de insanlara tavsiyem, gerek meslekten olsun gerekse halktan olsun, en küçük bir şeyi aman ne olur demeden, bir sürü doktorlarımız var, tanıdık aileleri var, komşuları var, şeyleri var. Bir danışsınlar, hiç ertelemesinler. Özellikle bu ses kısıklıkları. Yok çok konuştum, yok çok soğuk su içtim, yok üşüttüm. Öyle şeylerle, safsatalarla kendilerini kandırmasınlar. Mesela bir tane çok yaşlı bir komşum, teyzem, daha doğrusu tanıdığımın bir annesi, şey dedi bana, hiç bu operasyonlara, doktorlara, şunlara, bunlara hiç gerek yok. Güvercin yumurtası ye, çiğ olarak. Ya nasıl böyle bir bir şey olabilir bu devirde? Yani güvercin yumurtasıyla veya bir herhangi bir kuşun yumurtasıyla geçirilecek bir bir şey olsa ülkede artık enginar yetiştiriciliğini bırakırlar. Yumurta sektörü zaten aldı başını gidiyor. Tavuklar ne kadar değerli bir üretime geçtiklerini bilmiyorlar ama güvercinler de artık Çok şey olacaklar, rağbete binecekler. Bit pazarında nur yağmış gibi olacak. Böyle bir şey olamaz dedim, böyle şeylere şey yapmayın. Doktorlarınıza güvenin. Ee, öyle ya da böyle ekonomik güç zorlanır bir şekilde. Sağlıktan daha değerlisi yok. Ötelememek lazım. Hele de ses kısıklığını, hele de benim gibi konuşmayı çok seveni. E, konuşmayınca da moralim bozuluyor. Dut yemiş bülbül gibi oluyorum. Kesinlikle depresyona girme sebebi olur. Konuşamayınca nasıl iletişim kuracaksınız? Konuştuğumuz halde iletişimlerimiz doğru düzgün değil. Anlatamıyoruz, yanlış anlatıyoruz. Ee, hiç anlayamayabiliyoruz. İşaret diliyle de olmaz. El kol hareketiyle de olmaz, yanlış anlaşılır. Bir yere kadar o da. Onun için sesinize, sağlığınıza, sedanıza, her şeyine insanların gereken özeni gösterip, gereken kontrollerini yaptırıp, çünkü hemen hemen her yaştan insan artık hasta. Kronik hastayız. Doktorların dediklerine, gerekirse inanmıyorlarsa başka uzmanlardan da görüş alarak, gerekli incelemeleri yaptıktan sonra kendilerine bir yol çizsinler, sağlıklarını kazansınlar. Sağlık hiç kolay kazanılmıyor ama çok kolay kaybedilebiliyor. Benim yaptığım şeyleri, ötelemeleri yapmasınlar. Bir, bir buçuk sene gibi şey çok uzun bir süre. Ee, bir hafta bile ses kısıklığınız olduğunda ertelemeyin. Çünkü insanların vücutları, genetik yapıları farklı. Ee, bende olan e, uzun bir süreç, onlarda daha yakın bir sürece evrilebilir.